Merhaba Sözelci arkadaşlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sınavımıza üç aydan kısa bir süre kaldı. üç aydan yavaş yavaş düşüyor. Ee, Artık videoları sıkılaştırmaya, size yardımcı olmaya, daha çok devam etmeye çalışıyorum. Şimdi arkadaşlarım, bugünkü videomuzun konusu ne olacak? Öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, okula gittim, geldim, yattım, uyudum falan. Biraz geç kalktım, az önce kalktım. O yüzden şimdiden böyle videoda biraz garip hareketler yapıyorsam kusura bakmayın. Evet arkadaşlarım, şimdiki videomuzun konusu hiç ders çalışasım olmadığı zamanlar oldu mu? Veya hiç ders çalışasım yok, ne yapmalıyım? Şimdi arkadaşlarım, şöyle bir şey var ki hiç ders çalışasım yoksa çoğu kişiden benim gördüğüm şey şu, çoğu hocadan. Bence bu yanlış bir şey. Onların ise doğru olabilir ama bence yanlış. Mesela e, bir hocamız diyordu ki işte matematik güler yüzü olması lazım. E, ders çalışasın yoksa bile on saat işte ders çalışasın gelmiyor mu? on saat boyunca ders işte dersin başında otur illa ki çalışırsın. Veya gezerek ders çalışma isteği gelmez. İşte ne yapıyorsun ders çalışmayınca geziyorsun diyor mesela. Bence bu olay da çok yanlış. Tripod gidiyor. Bence bu olay da çok yanlış arkadaşlar. Yani çünkü benim ders çalışasım yoksa gerçekten ben gidip de ders kitabının başında oturuyorsam bu daha da ters tepebilir. Derse, dersten nefret edebilirim. Tamam, ne kadar nefret edebilirsin? Zaten sınava çalışacaksın falan diyebilirsiniz. Ama öyle bir şey yok. Ben şunu savunuyorum ki ben böyle yapıyordum. Ee, ben mesela diyelim ders çalışasım yok. Kütüphaneye gidiyorum veya işte evdeyim. Ki genelde ben kütüphanede ders çalışıyordum bu arada. Ben diyelim kütüphaneye gittim. Ders çalışasım cidden kalmadı veya hemen gitti veya evdeyken oldu falan. Ne yapıyordum ben? Gidip dersin başına oturmuyordum veya ders çalışmaya çalışmak veya moral bozma yapmıyordum. Ben direkt kapatıyordum abi. Direkt eve gidiyordum veya kütüphanedeysem işte eşyamı kütüphaneden masanın üzerinden alıp tabii ki kenara bırakıyordum. Ee, geziyordum yani yedi saat, sekiz saat, üç saat, beş saat. Hani gelmesini cidden beklemiyordum. Çünkü kimsenin canı ders çalışmak istemez. Kimse çalışmak istemez yani. Herkes gezmek, eğlenmek ister. Ama böyle bir iki gün geçince artık ders çalışmalıyım, hani yeter gezdim falan diyorsunuz, böyle boşluğa düşüyorsunuz. Sonrasında çalışıyorsunuz zaten. O yüzden bence ders çalışasınız yoksa eğer ders kitabının başına moralinizi bozmayın. Bu daha kötü yapıyor sizi. Gidin abi gezin bir gün. Yani kapatın direkt defteri kitabı. Gidin gezin. Bir arkadaşınla dertleşin. Ne bileyim sevdiğin bir diziyi izle. İçini rahatlat, içini boşalt. Yani ben bir gün ders çalışmayıp sınavın ka- kazanılmayacağını düşünmüyorum yani. Diyelim aa ben bugün ders çalışmadım. Sallıyorum ders çalışasım yoktu. İşte kitabın başına durup ders çalışma hevesim gelmesini beklemedim. Ben üç saat bile ders çalışmadım diye ben bugün ders çalışmadım diye sınavı kazanamayacak mıyım yani? E Neden? Benim Y K S sürecimde, Y K S iki bin yirmi üç sürecinde üç ay ard arda hiç ders çalışmadığım zamanlar oluyordu.
Veya yakınımı kaybettiğim zamanlar oldu. Oradan, e, gelip üç ay, dört ay moral bozukluğu, duygusal sıkıntılardan, e, bir sürü sağlıksal sıkıntıdan gelip toparlanıp ders çalıştığım zamanlar oldu. Toplasan dört beş ay çalıştığım zamanlar oldu. Yani bu kadar büyütülecek bir şey yok burada. O yüzden çok takmayın arkadaşlar bence. Ki eğer yani benim sözlerimi dikkate almak istiyorsanız bir gün çalışmamaktan hiçbir şey olmaz. İki gün çalışmamaktan hiçbir şey olmaz. Tabii ki bunu süreklilik haline getirmeyin. Şey yapmayın yani. Oo benim bugün hiç ders çalışasım yok. Hadi salla. Öyle yok. Hani kimse ders çalışmak istemez. Gerçekten bunaldıysanız veya duygusal bir şey yaşadıysanız, ya sallıyorum sevgilinle ayrıldın abi. Oturup ağlayarak ders çalışmaya çalışma yani. Anlamayacaksın ki zaten sen orada ders çalışsan da. Veya ailenle tartıştın. Ağlayarak ders çalışma yani. Sen o ders çalışsan, ya çalışsan da anlamayacaksın. Ne yapacaksın? Gideceksin bir arkadaşınla dertleşeceksin. İşte bir saat falan, iki saat konuşacaksın. Sonrasında moralin düzelecek işte. Normal bir şey olduğunu anlayacaksın. Sonrasında oturacaksın, dersini çalışacaksın. Yani anında çalışmaya gerek yok. Hani önce bir kendinizi düzeltin. Abi sınav her şey değil yani. Oluyor ki sınav böyle on iki ay boyunca, on iki ayda mesela kaç saat var abi? Ee, on iki aydaki bu saatleri işte uykuyu çıkararak, yemeği çıkararak, bir de günde bir iki saat işte okula veya dershaneye giderken yolu çıkararak geri kalan zamandan bir saat bile çalışmazsan çok kötü sonuç geliyor. Yani böyle bir şey olamaz yani zaten mantıksal olarak çok saçma. O yüzden hani böyle şeyleri çok takmayın arkadaşlarım. Şu an kaç nette olmam gerekiyor? Kaç net yapmam gerekiyor? Kaç net yapmam gerekiyor işte. Bu gibi soruları da soruyorsunuz. Ee, bunlara da ufak bir cevap vereyim. Arkadaşlarım şu anda A Y T konusunu bitirenler veya yüzde doksan, yüzde seksen beşini gelenler A Y T konuları için. Yani bir zahmet elli beş, elli üzerinde bir A Y T yapsınlar ki, e, sınava kadar bu yetmişe kadar çıksın güzel bir şekilde en az. A Y T konusunda böyle demek istiyorum. Eğer konuları yarım olan varsa, e, daha böyle deneme bile adam akıllı çözmemiş olan varsa çok hızlı olması gerekiyor. Fakat konuları yine de üstünkörü geçmemesi gerekiyor. Konular yine yetişir. Yarısındaysanız bile, e, düzenli bakarak, tembellik yapmayarak. T Y T için de, e, bir tane yorum görmüştüm. yirmi bin istiyorum. İşte, işte sözelde on beş yirmi bin aralığında istiyorum. T Y T'yi net yapmak zorunda mıyım? Hayır. kırk ve üstü yapsan yine yeterli ki A Y T'yi güzel yapacağını düşünerek. Arkadaşlar video bu kadardı. Biraz kısa bir video oldu. Sadece ufak bilgilendirme amaçlı video atmak istedim. Kendinize çok iyi bakın. Unutmayın, önemli olan sizsiniz. Görüşürüz.